Fıtık nedir, neden ve nasıl oluşur? Fıtığı ameliyatsız tedavi etmek mümkün mü? Fıtıktan korunmak için dikkat edilmesi gerekenleri beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Çağrı Çırağıloğlu anlatacak. Az sonra.
Evet, beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Çağrı
Çırağıl.
Çırağıloğlu.
<laughs> Evet.
<laughs> Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Böyle güzel enerjilerinizi hissettik.
Ne güzel, ne güzel.
Fıtıktan bahsedeceğiz bugün.
Evet, bugün fıtıktan ve ameliyatsız fıtık tedavilerinden bahsedeceğiz.
Evet. Evet. Fıtık nedir hocam? Yani halk arasında da çok fazla rastlanılan bir durum.
Evet, yani bu fıtık olayı aslında halkta çok sık görülüyor.
Evet.
Herkesin muhakkak ya kendinde ya etrafında fıtık olan birileri var ama bununla alakalı bilgimiz de evet, kaynımda da var olayı, aynen, aynen böyle.
Dışarısında esprisini yaptık hocam. Kaynımda da var. <laughs> Evet.
Buna rağmen çok yanlış bilinen doğrular veya doğru bilinen yanlışlar var.
Evet.
Bunları aydınlatmak istiyorum aslında. Bir de ameliyatsız fıtık tedavileri de var.
Evet. Hı hı.
Tüm fıtıklar ameliyat olmak zorunda değil. Ameliyat deyince insanlarımız korkuyor doğal olarak.
Evet. Değil mi? Evet.
Bunun için geri dönüşü olmayan sıkıntılar da çıkabiliyor ameliyattan korkup kaçtığı için.
Hı hı.
Sinirlerde çok fazla baskı olduğu zaman, sinirlerde çok fazla harabiyet olduğu zaman ameliyat olsa da artık dönüşü olmayabiliyor bazı hastalarımızın maalesef.
Hı hı.
Onun için vatandaşlarımızı, halkımızı aydınlatmakta fayda var.
Evet.
Korkmadan da bu işi yapabileceğimiz tedavi yöntemleri var. Bunlardan bahsetmek istiyorum biraz.
Evet. Hocam önce fıtıktan bahsedelim. Yani fıtık nedir bundan bahsedelim.
Evet.
Sonra da tedavi yöntemlerini.
Yine maketim yanımda.
Evet.
Bu omur maketi. Şuradan bir kesit olarak düşünün.
Evet.
Omur kemiklerimiz, arada diskimiz var. Bunların arkasında bu sarı görünen omuriliğimiz. Şu anda ben böyle duruyorum. Yani burası arka tarafı, burası ön tarafı.
Hı hı.
Diskin etrafında kıkırdak yapılar var. Bunu zırh gibi çevreleyen. Bir şekilde zamanla, zorlayarak, yaşlanmayla bunun dışındaki kıkırdak yapıların mukavemeti azaldığında aradan diskin içeriği dışarıya çıkıyor. Fıtık dediğimiz olay aslında bu.
Hı hı.
Bunu çok ileri safhalardayken ve biraz önce bahsettiğim gibi güçsüzlükler, sinirde zedelenmeler yarattıysa bunu kesip almamız gerekiyor. Ben beyin cerrahı olarak bu işi yapıyorum zaten.
Hı hı. Artık son raddeye geldiğinde mi hocam?
Son radde, evet.
Hı hı.
Yani bu benim fıtığım patlamış dedikleri patlamış fıtık bu aslında.
Hı hı.
Patlayan bir şey yok. İçeriği dışarı çıkıyor aslında.
Hı hı.
Ama bu raddeye gelmeden bunu ameliyatsız çözme yöntemlerimiz var artık. Teknoloji gelişti, tıp uygulamaları gelişti. Bunu İsterseniz başlayayım ameliyatsız fıtık tekniklerinden birkaç tanesiyle.
Tabii başlayalım hocam ama şunu bir her şeyden önce sormak istiyorum. Mesela belimiz ağrıdığında hemen korkmalı mıyız? Yani ne zaman tedirgin olmalıyız? Bunu bize hissettirir mi? Yani belimizde bir fıtık olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Her bel ağrısı fıtık demek değil aslında.
Evet. Hı hı.
Sormak istediğiniz muhtemelen o.
Hı hı.
Her belim ağrıyan eyvah
Hani o uzun süren ağrılar var ya, kalkamayız, kımıldayamayız falan. Bu hepsi fıtığı göstermez değil mi? İşaret etmez.
kesinlikle göstermez. Şimdi burası zedelenip buradan dışarıya doğru bir bombeleşme olduğu zaman bel ağrısı başlar.
Hı hı.
Ama birkaç gün istirahatle bu bel ağrısı geçer. Bel ağrısının farklı farklı sebepleri var. Arkada bu omur kemiklerinin eklemleştiği faset eklemler var. Bunların da bozulmasına, yıpranmasına bağlı bel ağrıları da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bel ağrısının neden olduğunun teşhisini koymak lazım. Her bel ağrısı fıtık demek değil, her fıtık da bel ağrısı yapmayabilir. Bazı insanlar geliyor, hocam benim bacağımda çok uyuşma, karıncalanma var, çok şiddetli ağrılar var. Bel fıtığısın diyorum ama benim belimde ağrı yok diyor.
Hı hı.
O belinin ağrıdığı, bunun zedelenip yıprandığı dönemdeki bel ağrısını unutuyor insanlar. Bir sonraki aşamaya geçiyor. Artık bacak ağrısı başlıyor. O zaman önceki ağrıları unuttuğu için benim şu anda belim ağrımıyor, bacağım ağrıyor diyor. Bel ağrısının, bel fıtığının daha doğrusu çeşitli evreleri var. Öncelikle burada bir bombeleşme, bulging oluşuyor. Bunun bir sonraki safhası protrüzyon, biraz daha büyük. Ondan sonra artık içeriye dışarı çıktığında buna ekstrüde disk diyoruz. Eğer buradaki parça buradan kopup omurilik kanalının içinde yukarı veya aşağı seyahat ederse, ayrılırsa buna da sekestre disk diyoruz. Farklı farklı aşamaları var. Her aşamanın da belirtisi farklı.
Hı hı.
Ufacık bir bel ağrısıyla da bel fıtığı kendini gösterebilir. Ama dediğim gibi parantez açmak lazım. Her bel ağrısı fıtık demek değil.
Evet hocam, ameliyattan çok korkan insanlar var. O ameliyathanenin ağasından bile korkan insanlar var.
Tabii muhakkak.
Biz ameliyatsız nasıl tedavi yöntemleri var? Biraz da ondan bahsedelim.
Benim günlük pratikte kullandığım 4-5 farklı teknik var.
Hı hı.
Çok yaygın değil aslında bunlar. En başta ozon tedavisini kullanıyorum. Benim uzmanlık tez konum da bu.
Hı hı.
Ozon tedavisini bel fıtıklarında kullanmak üzerine bir çalışma yapmıştım. İnsanlar ozon tedavisi deyince kan ozonlamayı algılıyorlar doğal olarak.
Evet.
En çok gördükleri şey o çünkü. Bu da bağışıklık sistemini güçlendirmek üzerine gerçekten ciddi etkileri var.
Hı hı.
Ama ben fıtığa çaprazdan girerek şöyle yüzüstü yatan bir hastanın omurgası bu.
Çaprazdan girerek fıtığın içine bir iğneyle bunun içine ozon gazı yapıyorum. Ozon gazı bunu eritip büzüştürüyor. Birazdan alalım ozon gazının ne olduğunu da canlı da gösterelim.
Evet, evet. Evet. Peki başka seçenekleri var mı hocam? Yani başka böyle ameliyatsız tedavi yöntemleri.
Bu bel ağrılarını yardım isteyebilir miyim?
Bir önce ozonu, evet.
Rica etsem. Şöyle bir gerdirebilirsen.
Evet.
Şurada gördüğünüz gibi yüksek konsantrasyonda çektik bunu.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Normal, teşekkür ediyorum. Normalde daha düşük konsantrasyonlarda çekiyoruz. Ama insanlar boş enjektörü görünce acaba içinde ne var diye düşünüyor. Ozon gazı böyle bir şey. Yani sağlam bir eldiveni parçalayacak kadar güçlü bir gaz. Yeterli oldu sanırım. Ben şöyle tutayım, sen yavaşça bir... Aynen öyle. Tamam, çok sıkma, böyle şeyi gösterelim. Parçala, yani tamamen koparmadan.
Evet. Hocam zarar veriyor mu peki?
Yüksek konsantrasyonda kontrolsüz yaparsak zarar veriyor. Biraz önce hocamız söyledi, kontrolsüz güç güç değildir diye.
Hı hı. Evet.
Öyle yani kontrol altında olduğu zaman yapıcı etkileri var.
Hı hı.
Daha düşük konsantrasyonda yaptığımız zaman yumuşatıp büzüştürüyor, eritiyor. Böyle parçalamak değil.
Hı hı.
Burada çıkan şeyi eritip küçültüp kaybediyoruz.
Evet. Ne kadar sürüyor mesela hocam? Yani bir işlemin yapılması.
İşlemi lokal iğneyi gireceğimiz bölgeye lokal uyuşturucu, anestezik uygulayarak yapıyoruz.
Hı hı.
Kalçadan iğne yapmak gibi düşünülebilir ağrılarını. Toplamda da 10-15 dakika. Kullanacağım diğer tekniklerle kombine etmeme bağlı 15-20 dakika sürüyor kabaca.
Hı hı.
Bazı hastalarımız var. Tekerlekli sandalyeyle gelip yarım saat sonra gidiyorlar. Ne olduğunu onlar da anlamıyorlar. Çünkü ne olduğu çok bilinmediği için bu kadar fayda göreceklerine inanmadan geliyorlar ama gördükleri fayda karşısında gerçekten çok şaşıran insanlarımız var.
Hı hı. Evet. Hocam peki ameliyata nazaran hani bunu ne kadar süreçte, yani ameliyatlı bir hasta mı daha uzun süreçte tedavi edilir yoksa bu tedavi, yani yan tedaviler yöntemleriyle mi?
Yani şöyle söyleyeyim size, hastaya eğer ameliyat kararı verdiysek en iyi ihtimalle bir önceki gece hastaneye yatırıyoruz. Ameliyatın oluyor, bir gece müşahede altında tutuyoruz. Ertesi gün taburcu oluyor, yani 2 gün.
Hı hı.
Ama bizde 15-20 dakikada hasta geliyor. 15-20 dakikada işlemini yapıyoruz. Yarım saat, bir saat istirahat ettikten sonra da yürüyerek gidiyor evine.
Hı hı.
Sadece burada bile tedavi süresi çok bariz farklı.
Evet.
Ondan sonrasında da Ameliyattan sonra takriben 3 hafta sonra insanlar günlük hayatına dönebiliyor.
Hı hı.
2-3 hafta içinde biz de bir iki gün istirahat istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü ağrıları, çok ağrıları olan hastalar oluyor. Bir iki gün istirahatten sonra normal hayatlarına dönebiliyorlar.
Peki başka var mı böyle yine tedavi yöntemi? Hani ameliyatsız tedavi edilebilecek?
Biraz önce bahsettiğim bu faset eklemlerden bahsetmiştim. Faset eklemlerin dejener olmasından, yıpranmasından dolayı şiddetli bel ağrıları, belim tutuldu, yamuk kaldım diyen çok insanlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Faset eklemleri hem aşağıdan hem yukarıdan gelen ince sinir damarları buranın ağrı duyusunu iletiyor.
Hı hı.
Yine bir iğne yöntemiyle, radyofrekans tedavi yöntemiyle buraya bir iğneyle girerek elektrik akımıyla bu iletiyi bloke ediyoruz.
Hı hı.
Bu bel ağrısını ortadan kaldırıyor. Buna benzer kriyoterapi diye bir tedavi yöntemi var. Yine benzer şekilde girilerek bu sefer de dondurma yöntemiyle dondurarak burayı sinirlerin iletisini bloke ediyoruz.
Hı hı.
Onun dışında bir fıtık olduğu zaman bu bölgede enflamasyon dediğimiz ağrı, şişlik, kızarıklık, yangı şikayetleri oluyor. İstersek omurganın çıkıntıları arasından, istersek daha çaprazdan girerek bu bacağa giden sinir kökleri bunlar. Ya bu kökün etrafına ya da omurilik zarının içerisine steroid enjeksiyonu yaparak bu enflamasyonu baskılıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onu ortadan kaldırıyoruz. Ağrıyı, ödemi azaltıyor. Ödem azalınca da bu sinirlerin sıkışıklığı azalmış, rahatlamış oluyor.
Evet.
Böylelikle de normal hayatına dönebiliyor insanlarımız.
Evet. Hocam bir de Barkovizyon'da anlatmak istedikleriniz var sanırım.
Evet, birkaç tane öncesi sonrası MR görüntüsü verdim arkadaşlar.
Sizi böyle alalım aynı zamanda. Hocam peki bu süreçte açılana kadar fıtık tekrarlar mı? Tekrar olur mu?
Şimdi bir insanda fıtık olduysa burada demek ki bir sıkıntı var.
Evet.
Ya kendine iyi bakmamıştır, ya anatomik yapısı buna müsaittir, ya ailesel bir yatkınlık vardır. Bu ırsi mi diye soran çok insan oluyor.
Evet.
Benim amcam da var, babam da var, bende de olur mu?
Evet.
Tam olarak ırsi demek doğru değil. Bu bazı kalıtsal hastalıklar var. Onlar gibi değil tamamen ama ailevi bağ dokusu farklılıklar olabilir. Yani tam olarak kalıtsal demek çok mümkün değil.
Evet. Evet. Buyurun hocam.
Burada bu yandan görüntüsü.
Hı hı.
Burası hastamızın sırtı, cilt altı yağ dokusu, bu taraf karın tarafı.
Evet.
Bunlar omur kemikleri, kutu kutu görünenler. Omur kemiklerinin arasında da disklerimiz var. Biraz önceki makette gösterdiğim fıtıklaşan yapı. Bu hastamızın şurasındaki diski diğerlerine göre daha bombe, görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu da burayı böyle kesip yukarıdan baktığımızı düşünün. Diskimiz burası.
Omurilik şurası normalde. Bunlar bacağa giden sinirler. Burada görünüyor ama burada görünmüyor.
Evet.
Şöyle bir siyahlık var görüyorsunuz.
Hı hı.
Fıtık bu. Buradan diskten bombeleşmiş. Hem omuriliğin ana kanala baskı yapıyor hem de çaprazdı burası. Hastanın sol bacağına giden, MR'ın sağ tarafı hastanın sol bacağını gösterir. Sol bacağa giden siniri sıkıştıran bir fıtığımız var. Bu işlemden sonraki görüntüyü de arkadaşlar gösterirse oturmadan onu da anlatayım.
Hocam peki fıtıklardan korunmak için ne yapabiliriz?
Egzersiz bunun en başında gelen şey.
Hı hı.
Bu diskin beslenmesini anlatayım şunu anlattıktan sonra müsaade ederseniz.
Evet, tabii ki buyurun.
Biraz önce gördüğümüz bombeleşmiş fıtık buradaydı. Bu da yandan görüntü. Şöyle bir siyahlık vardı hatırlarsanız. Burada sol bacağa giden siniri hiç görmüyorduk. Şurada beyaz görünen şey sinirimiz artık diğeriyle simetrik, daha net görünür hale geldi.
Evet.
Bu MR'lar 2,5-3 ay sonraki kontrol MR'larımız.
Hı hı.
Tam olarak radyolojik olarak bu iyileşmeyi görmesek bile o fıtıklardaki birkaç milimlik küçülme bile o sinirin üzerindeki baskıyı çok rahatlattığı için hastalarda çok pozitif faydalarını görüyoruz bunun.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce sorduğunuz soruya geçeyim isterseniz, fıtık olmamak için ne yapmak gerekiyor diye.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu disk yapısının bir kanla beslenme damarı yok.
Hı hı.
Bizim tüm organlarımıza giden kanlarımız var. Ama diskimizde böyle bir kan damarı yok. Diskin önünden ve arkasından, sağından solundan geçen damarlardan difüzyonla çok besinin olduğu yerden az besinin olduğu yere akışla besleniyor. Bunu yapmak için de diskin içindeki basıncı azaltıp arttırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Emme basma tulumbaya benzetiyorum ben bunu. Şu hareketi yaptırmamız gerekiyor omurlarımıza. Bu da sabit oturarak olmaz.
Hı hı.
Sabit otururken hep baskı altındayız.
Evet.
Diskimiz çıktı, fıtığımız çıktı yine, çıkmasın o. Hep baskı altındayız. Böyleyken buranın içindeki basınç yüksek. Beslenmesi çok az oluyor.
Hı hı.
Bunu yürüyüş yaparak, gün içinde hareket ederek, herkes artık çok masa başında çalışıyor.
Evet.
Saat başı bir 8-10 dakika adım atmak bile bunun oluşumunu çok ciddi derecede engelliyor. Onun dışında tabii ki eforlu egzersizler yapmak, omur kaslarımızı, sırtımızdaki kaslarımızı güçlendirmek bunlara destek olacak.
Hı hı. Hocam kısa bir reklam aramız var. Kısa bir reklam arasından sonra yine buradayız. Evet, iyi ki varsın devam ediyor. Hocam notlarım arasında şöyle bir şey var. Bel ağrısı var ama fıtık yok.
Hı hı.
Bunun tedavisini nasıl yapabilirsiniz?
Biraz önce bahsettiğim gibi bel ağrısının çeşitli sebepleri var. Bunlardan bir tanesi faset eklemlerde dejenerasyon olması. Bunun işte radyofrekans tedaviyle, kriyoterapiyle bunu bloke etme yönteminden biraz önce bahsetmiştim. Bu ciddi derecede bel ağrılarını azaltan bir şey.
Hı hı.
Onun dışında omurlarımızın etrafında destek yapılarımız var. Bağlar, ligamanlar, kaslar var. Pek çok zaman aslında kas spazmına bağlı en çok gördüğümüz bel ağrısı.
Bu kas spazmını birkaç gün istirahatle de çözebiliriz. Eğer çok uzun sürüyorsa o kasların içine tetik noktalar diyoruz biz bu. Kaslar kasılı kaldığı zaman orada ağrı yaratan merkezler, tetik noktalar oluşuyor. Bu tetik noktalara çeşitli enjeksiyonlar yapılabilir. Onun dışında da eğer bu kaslarda güçsüzlükler varsa proloterapi dediğimiz oradaki kasların güçlenmesine zemin hazırlayacak çeşitli enjeksiyonlar var. Proloterapide istersek oraya dekstroz dediğimiz şekerli su aslında. Dekstroz enjekte ederek oradaki bizim destek hücrelerimizi, bağışıklık sistemimizin hücrelerini uyarıyoruz. Burada bir sıkıntı var, buraya desteğe gelin diye. Onun dışında PRP tedavisi dediğimiz insandan kanından trombositleri alıyoruz. Trombositlerde büyüme enzimleri, kasları güçlendirecek enzimler var. Hazır onları veriyoruz. Onlar da kas gelişimini tetikliyor, hızlandırıyor. Buna benzer tedavi yöntemlerimiz de var.
Hı hı. Hocam peki ameliyatın yanında bu tedavilerle destek oluyor musunuz?
Ameliyat olan dokularda, ameliyat olan dokular normal dokumuz gibi bu yaptığımız işlemlere reaksiyon vermiyor.
Hızlıca alalım, kapatacağız. <laughs>
Onun için ameliyat olmuş dokuda bu işlemlerin başarı oranı daha düşük.
Hı hı.
Ameliyat olmadan bunları yaparsak ameliyat her zaman son seçenek. Zaten onu yapabiliriz. Ama ameliyatsız bunları yapmakta fayda var.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Haftaya yine saatlerimiz 11'i gösterdiğinde Beyaz TV ekranlarında sizi bekliyor olacağız. Hoşça kalın.